Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on bir model Kia Cerato. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan orijinal C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu çerçeve aracın orijinal klima panellerinde içine kaplar nitelikte. Dörtlü tuşu da dahil. Oluşan görüntü, fiziki görüntü bu şekilde. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklar kullandık. Radyo anten soketine kadar. Ee, ikinci konu, direksiyon simidi üzerindeki direksiyonda beş altı fonksiyon tuşu var. Altısı da cihaz üzerinde çalıştırdık. Yine orijinalliği korumak adına orijinal U S B kısmını çalıştırdık. Birazdan flash bellek takıp çalışma prensiplerini göstereceğim. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman otomatik kamera giriyor, devreye giriyor. Kullandığımız kamera A H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Hem aracın tamponunu görebilir nitelikteyiz, hem de sağ ve sol dikiz aynasında gördüğümüz cismi ekranda taşıyabiliyor cihazımız. Boşa da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Araç iki bin on bir Kia Cerato. Sırasıyla cihazımız araca neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek Google haritalar ya da farklı uygulamalar kullanabilir, kullanabilir. Waze ya da farklı uygulamalar. U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabilir. Direksiyon kumandasını da gösterelim. Ses açma, orada ses kısmı, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ses kısmı, mod tuşu da kaynaklar arası geçiş tuşu olarak çalışacak. Her dokunuşta farklı bir kaynağa geçmiş olacak. Şu anda yine U S B'lerden videolar ve M P üçler açabilir dedik. Videolara bir örnek gösterelim. Aynı zamanda flash belleği de takarak deneme yapalım gibi. Sorunsuz bir şekilde kullanıcı bunlara erişmiş olacak. Cihaz başka neler kazandırdı? Radyo, Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, Cihaz Android tabanlı olduğu için internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek birçok uygulama, Spotify, YouTube gibi uygulamaları kurup kullanabilecek. Cihaz bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Android on işletim sistemi var. A C seksen iki elli yedi. Ee, burayı kesersin. Cihaz, cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? iki gigabayt RAM, otuz iki dahili hafıza, T üç L denen bir işlemci kullanıyor. bin yirmi dört altı yüzde I P S ekrana sahip cihazımız.